Bir soru yani. Nasıl böyle Allah işimizi gücümüzü rast getirdi de böyle çözüm. Geçen otelde birlikte yönlendirdik ama iki üç gün sürdü. Aldık geldik. Yoksa yani motorun orada olmasa o kadının bir yani yurt dışı, yurt dışı, yurt dışı.
Birkaç örnek verebilirsin.
İncir nişanı da var biliyor musun? Unuttum sana. Tophane Saat Kulesi'ni iki bin on altı yılında Hayrettin Akpınar Beyefendi'nin sayesinde gördük. Hayrettin Bey bize bu saati göstererek saat yapılabilir mi, ne durumda, saat için ne yapabiliriz gibi sorular sordu. Saatin çok kötü durumda olduğunu gördük. Çok kötü durumda ama yapılması imkansız değil dedik. Saat güzel çeyrek çalar dediğimiz, tabir ettiğimiz bir saat. Yapıldığı döneme göre de dönem, dönemdeki saatlere göre gerçekten ayrıcalıklı bir saat. Çeyrekleri, kırk beş geçeleri ve yarım saatleri vuran, aynı zamanda her on saniyede bir kendini bir, gördüğünüz gibi on saniyede bir kelebekle kendini şarj eden bir saat, farklı bir sistem. Dönemine göre iyi bir saat, yapılmayı hak eden bir saatti. Biz de e, uzun gayretler sonucu restore ettik ve e, bu hale getirdik. Ya saatin toplam parça sayısı beş yüzün üzerinde, yani pimler, civatalar, burçlar, dişliler, işte gövdesi, bunların tümünü alırsak beş yüzün üzerinde bir parçaya sahip. Hemen hemen her parçası sökülüp restorasyon süreci başladı. Saatin yüzde yirmisine yakını yoktu. E, zaman içerisinde kaybolmuş, bozulmuş veya bozul yaptırılamadığından dolayı yerine takılmamış. E, işte debriyajları, kelebekleri, sarkaçları, ağırlıkları e, bunlar mevcut değildi. Burçları e, aşınmış durumdaydı. Dişliler kötü durumdaydı. E, olmayan parçaları aslına bakarak orijinaline uygun bir şekilde restore ettik. Arızalı olanları onardık ve çalışır hale getirdik. Tabii altı ayın üzerinde bir süre uğraştık buna. Şimdi öncelikle biz bu saati yerinden sökmedik. Saat e, hurdaya ayrılmış bir vaziyetteydi. Yani bazı kaynaklarda da geçiyor. Saat yaptırılamadığından dolayı sökülüp yerine modifiye edilerek elektrikli saat takılmış ve bu artık e, bir hurda vaziyete gelmişti. Biz bu hurdadaki saati alıp çalışır hale getirdik ve ilk günkü durumuna getirdik. E, bu saat bir asrı geçkin bir süredir üzerine düşen misyonu zaten yerine getirmiş. Bu saatin ana vatanında Avrupa'da bu saatin örneklerini artık sergileyerek e, daha farklı insanların saat ve saatçilik hakkında düşünmelerini sağlayacak bir konuma getirmişler ve aynı bizim şu an yaptığımız gibi sergiler hale getirmişler. Avrupa'nın birçok şehrinde böyle bu saatleri sergiliyorlar. Güzel bir şey yaptığımıza inanıyorum. Gerçekten saatin kaybolmasının önüne geçtik. Çünkü Türkiye'deki kule saatlerinin birçoğunda Orijinal saatleri kaybolmuş durumda. Hayrettin Akpınar Beyefendi Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Bey ile irtibata girdi. Ali Nur Bey ile yerinde incelemeler yaptık. Atölyemize de geldi. Burada da ne yapabiliriz diye incelemeler yaptık. Sağ olsun ön ayak oldu ve bu saatin bir an önce yapılıp e, sergilenmesini istedi. E, Biz de hızlı bir şekilde elimizden geldiği gayretlerle e, aslına uygun bir şekilde restore ettik ve e, şu anki konumuna getirdik.
Nasıl atarken o dönüyor.
Tarihi ve kültür şehri Bursa'da her alanda yaptığımız restorasyon çalışmalarıyla e, bu güzellikleri ortaya çıkarmak noktasında önemli bir aracılık ediyoruz. Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın tahta çıkışının yıl dönümünde bundan tam yüz on yedi yıl önce bin dokuz yüz beş yılında e, Tophane Parkı'da e, na konulan Saat Kulesi'nin e, tekrar restore edilerek, tamir edilerek yerine konulması da parkta yaptığımız düzenlemeler de e, bu restorasyon çalışmalarından bir tanesi. Tabii burada hem Saat Kulesi'nin restorasyonunu yaptık, hem zemin düzenlemelerini yaptık, hem de beraberinde Sultan Abdülhamit Han'a ithafen hazırlanan ve gerçekten gelenlerin de çok büyük bir beğeniyle izlediği, takip ettiği bu Saat Kulesi'nin de restorasyonunu gerçekleştirmiş olduk.